Selamün aleyküm beyler.
Hayırdır, ne geldiniz gene?
Allah'ın selamını al önce. Bizim canımıza karşılık bu masaya bir borcumuz var. Ama işlerimiz Suat tarafından engelleniyor.
Yeter be yeter!
Sen orada bir dur bakalım.
Bu masa büyüklerin, burada sana yer yok.
Büyük büyüklüğünü yapacak ki küçük yerini de bilsin, büyüğünü de bilsin. Ferman yazıldıysa kendi göbeğimizi kendimiz keseriz.
Yabancı üslerdeki envanterlerden çıkarılan eski silahlar imha edilmeden İstanbul limanına getirilecek.
Eğer biz bu ticaretin önünü kesebilirsek hem terörle mücadelede önemli bir adım atmış olur hem de silahlardan büyük para kazanmış oluruz. Başkanım uzaklaşın.
Ne oldu?
İzleniyoruz.